Sevgili gençler merhaba. Türkiye'nin komşularını tanımaya hazırsanız başlıyoruz. Türkiye sekiz farklı ülkeyle sınır komşusudur. Bu ülkeler arasında en uzun sınıra sahip ülke sekiz yüz yetmiş yedi kilometre ile arkadaşlar Suriye'dir. En kısa sınıra sahip olduğumuz ülke ise arkadaşlar tabii ki on sekiz kilometre ile arkadaşlar Nahçıvan'dır. Bunlar dışında arkadaşlar hangi ülkeler yer alıyor derseniz Güneydoğumuzda arkadaşlar Irak yer alıyor. Doğumuzda İran gençler. Yine doğuda Ermenistan yer alıyor gençler. Şuraya yazalım Ermenistan. Ermenistan'la arkadaşlar sınır ilişkilerimiz çok iyi değil. Sınır kapılarımızın çoğunluğu kapalı. Ee, biliyorsunuz ilişkilerimiz çok normal değil. Yine arkadaşlar Kafkasya'da yer alan yine bizim için önemli bir arkadaşlar sınır komşumuz Gürcistan. Ee, Karadeniz turuna gidenler bilir. Batum arkadaşlar buradan geçerek Gürcistan'ı ziyaret edilebiliyor biliyorsunuz. Peki Balkanlardaki komşularımız hangisi? Arkadaşlar burada Bulgaristan iki yüz altmış dokuz kilometre uzunluğa sahip sınır komşumuzdur. Bulgaristan'ı yazalım. Bulgaristan. Ve arkadaşlar yaklaşık e, iki yüz on iki kilometre uzunluğa sahip olan Yunanistan'da Kafkaslardaki, özür dilerim Balkanlardaki diğer komşumuzdur. Peki komşularımızı yazdık. Denizlerimizi hepiniz biliyorsunuz ama yazalım yine de. Güneyimizdeki yer alan denizimiz arkadaşlar nedir? Akdeniz'dir. Dünyanın en büyük iç denizidir aynı zamanda gençler. Batımızda Ege Denizi, kuzey batımızda ve Marmara bölgesinin içerisinde gençler Marmara Denizi ve kuzeyimizde ise arkadaşlar tabii ki Karadeniz yer alıyor. O zaman biz Türkiye için üç tarafı denizlerle çevrili arkadaşlar bir yarımada diyebiliriz. Üç kıtanın kesişim merkezinde yer alır diyebiliriz. Topraklarımızın yüzde üçü gençler Avrupa'da, yüzde doksan yedisi Asya kıtasında bulunur. sekiz farklı ülkeyle komşuluk yapıyoruz. Bu ülkeler arasında tekrar hatırlatmak gerekirse en uzun sınıra sahip ülkemiz sekiz yüz yetmiş yedi kilometre ile Suriye'ydi. En kısa ise arkadaşlar on sekiz kilometre ile Nahçıvan'dı. Sorularda bazen gelebiliyor arkadaşlar. Evet, komşularımız.